Evet, merhaba Sunny Side Up'larım. Ee, İngilizce dersine hoş geldiniz. Ben Süleyman Hoca. Nasıl gidiyor, iyi mi durumlar? Son derse attılar bugün bizi. Ee, biraz geciktik. Selam. Alışık değiliz son saatlerde beni görmeye ama günü moralli kapatacağız.
Senin side-up'larımızla.
Evet. Ben var ya. Aslanım.
Valla.
Valla. Merhaba. Yoklama falan alınıyormuş. Yo, öyle bir şey. Var mı öyle bir şey?
Yok, öyle bir şey yok.
Bende var. Bu kafa gördüğümü unutmuyor. Kimlerin burada olduğunu. İsteğimi kabul ettiniz, thank you. Niye etmeyeyim?
Instagram'da takipçi kasıyor.
Yo, öyle bir öyle. Hayır abi, par- parası neyse verdik yani. <laughs> Parası neyse verdik çocuklara, ediyorlar yani.
Tamam hocam, açıkla şimdi.
Evet, Instagram'dan takipçi falan kastım yok. Parası neyse verdik.
İskender lahmacun hocam, götürüyorsun takipçileri.
Tabii.
E, onun onun mecburi gelmesi. Onu istiyorum ama gördüm ki bütün derslerde aktifmiş. Biraz ben kendimi özel hissediyordum ama
Kim?
Fadik.
Evet. Çok aktif.
Bütün derslerde bayağı aktifmiş. Olsun, İrem'im var. İrem iyi.
Buse'lere ne oldu hocam?
Hayır,
Ne?
Nerede?
Sude, Sudeler.
Sude, Sude.
Sude, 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 Sude gelir ya. Sude.
Şu an gelmedi hocam hiçbir Sude.
Evet. Teşekkür ederim Ela'cığım. Şimdi e, dünkü dersimizden şöyle biraz yarım kalmıştı. Dünkü eskizimize devam edeceğiz. Ondan sonra da birkaç önemli kelimeye bakacağız. E, sorulardan çekip koparttığımız soru e, kelimelere. Evet, could you speak louder'la başlayalım. Could you speak louder? Loud sesi yükseltme anlamına geliyor. Sesini yükseltir misin? Yani yüksek yüksek sesle konuşur musun anlamına geliyor. Yüksek sesle konuşur musun anlamına geliyor. Could you speak louder? Bak, e, mesaj verildi. Dedi ki hocam hepsinde aktifim ama sizi kimseye değişmem.
Şu an alın.
Tamam, daha fazla konuşmaya gerek yok. Bu benim yayınım. <laughs> Ben ne diyorsam o olur. Lütfen kendi yayınında aklında tutarsın, söylersin.
Alınmayın.
Teşekkür ederim.
Top.
Teşekkür ederim. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Could you speak louder'la devam ediyoruz. Yüksek sesle konuşur musun? Ee, single or return şöyle bilet alımlarında söyleniyor. Tek yön mü, gidiş dönüş mü? İkinci soru. Evet, aynen öyle. Tek yön mü? Yani tek gidiş mi yoksa gidiş dönüş mü alacaksınız biletinizi derken single or return derler. Tek gidiş mi Yoksa, buradaki or yoksa olarak ya da olarak geliyor karşımıza. Yoksa gidiş dönüş mü? Bu benim kalemim değil ya. Ben bununla yazıyorum. Yoksa gidiş dönüş mü? Evet. Tekrar söyleyebilir misiniz İngilizce anlamını? Single or return'ün mü? Neyin?
Yazıyor zaten hocam orada ikisinde.
Egemen gelmiş. Hocam geç kaldım sorry demiş. Önemli değil. Hocam taçsız kralsınız. Sizi hiçbir şey değişmem. Teşekkür ederim. Adamımsın. Yalakalık ama onu okumam. The line, <laughs> the line is engaged ile devam edelim. The line is engaged. Ee, engage busy kısacası. Yani diyor ki burada hot, hot, the line, hot, meşgul. Hot meşgul olarak karşımıza geliyor. The line is engaged. Hot meşgul. Aynen öyle. Engage olarak karşınıza gelebilir. Busy ile eş anlamlı olduğunu bilmemiz gerekiyor burada. What's up, what's up konuşma dilinden gelen bir şey. Ee, karşımıza. Yani how are you gibi naber anlamında kullanılıyor What's up. Bunu kesiyor muyuz? Türkçeci naber?
Normal yaz hocam.
Böyle yazabiliyoruz yani.
Yani N'nin üzerine bir tane kesme işareti koyabilirsin.
Ne? Tamam atayım hadi atayım. Ne haber olarak geliyor karşımıza. Ne haber? Gelmedi senden
Merak ettim.
bir haber. Evet değil mi? Me- e, WhatsApp'ta karşımıza ne haber olarak geliyor. As a result, hocam üstünüzdekinden korona kaparsınız. Buradan İtalyan arkadaşlarıma destek olmak için İtalya'ya giydim bugün. Ne? Var abi İtalyan arkadaşım. <laughs> Niye öyle bakıyorsunuz emin?
Herkes.
İtalyan arkadaşım var mı? Var abi İtalyan arkadaşım.
Ya. <laughs>
Vallahi ziya mı ya değilim. Var yani İtalyan arkadaşım. İsim vereyim ekleyin Instagram'dan. Neyse. Devam edelim. Çok kaynatmayalım. As a result sonuç olarak demek. Sonuç olarak. As a result'ı da sonuç olarak aldık karşımıza. Güzel. Bak beş tane yapı gördük. Could you speak louder, single or return, the line is engaged, what's up and as a result olarak karşımıza geldi. Evet, sonuç olarak. Bu da genelde paragrafların sonlarında kullanılıyor. Yani iyi bilmemiz lazım. Bazen sorularda main idea'yı soruyor böyle, ana fikri. Main idea'yı sorduğunda as a result'lı cümleye baktığımızda main idea'yı oradan görebiliriz. Ana fikri oradan görebiliriz. Tamam.
Evet, şimdi bu kelimemize, bu kelimelerimize gelelim. Ee, burada sorulardan seçtiğimiz kelimeler var. Dördüncü üniteyle alakalı. Con, cons and pros olarak karşınıza geliyor çoğu zaman. Con burada e, olumsuz yan demek. İnternet ünitesinde de çok fazla kullanılıyor. Mesela internetin dezavantajları diyeceği yerde cons diye bir şey karşınıza çıkıyor. Ee, şöyle dezavantajlar olarak olumsuz yan. Tamam. Evet, evolve into e, basitten karmaşık bir hale getirmek. Yazalım bunu. Zor bir kelime. Basitten karmaşık, kafam girmesin ekrana. Basitten karmaşık bir hale getirme. Bir olayı evolve into edebilirsin. Basitten karmaşık bir hale getirebilirsin. Bu kalıpta bu şekilde kullanılıyor. Tamam mı? Evolve into, basitten karmaşık bir hale getirme. Bugün sayımız az ya.
Evet, sayımız az bugün.
Kaç?
yirmi kişiyiz hocam.
Allah'ım. Duymaz olaydım. Evet. Ama teknik aksaklıklardan dolayı. Normalde böyle bir şey olmaz yani. Extension'la devam edelim. Extension e, dahili telefon hattı olarak karşımıza geliyor. Şöyle altına yazacağım. Dahili telefon hattı. Mesela otel rezervasyonlarında falan elli kişiydi. E, o ilk yayın olduğu için olabilir.
Orada daha bir aksaklık yaşanmamıştı.
Evet, yaşanmamıştı. Şimdi extension'lar şöyle, otel rezervasyonlarında falan bu kelimeyi görebilirsiniz. Söyleyeyim. Ee, mesela şunu tuşlayın, bunu tuşlayın, işte seksen üçü tuşlayın dediği yerde extension veriyor. Yani dahili telefon hattı veriyor bize. Otel mi? Evet, otel rezervasyonlarında falan oluyor. Mesela otelden bir şey isteyeceksin resepsiyondan. Resepsiyonun dahili extension'ı, yani extension number'ı dahili telefon hattı oluyor. Okey? Get back, get back geri almak demek. Bu da böyle günlük konuşma dilinde kullanılan kelimelerden biri. Geri almak, get back. Telefonu verdiğinde I'll get back dediğinde geri alacağım diyorsun mesela. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Abdullah Bey. Issue kelimesi, issue kelimesi konu, konu, mesele demek. Çok fazla kullanılan bir kelime. İleriki safhalarda, yani ilerlediğinizde lisede karşınıza çok çıkabilecek bir kelime. Evet, issue şu andan öğretilmeye başlandı. Ee, oldukça özellikle hani o kalın fontta yazılan sorularda e, soru kalıplarında çok fazla çıkıyor.
Issue kelimesini bilmemiz lazım. Konu, mesele demek. Go on devam etmek demek. Eş anlamlı olarak şunu söyleyebiliriz buna. Go on'a. Keep going de devam etmek demek. Tamam? Go on'la devam etmek demek. Evet, güzel. Aferin size. Hocam bugün hociş denilmedi size. Evet, Sude yok bugün. Çünkü. Harmful kelimesiyle devam ediyoruz. Şu R. Harmful kelimesiyle devam ediyoruz. Harmful zararlı demek. Özellikle telefonun zararlı yanlarından falan bahsederken, telefonun zararlı yönlerinden bahsederken harmful kelimesi karşımıza çıkıyor. Veyahut da internetin zararlarından falan bahsederken bu kelime karşımıza çıkıyor. Zararlı demek. Incident olay demek. Olay, incident. Harmful'u zararlı, incident'ı olay olarak verdik karşımıza. Olay. Keep in touch hepimizin bildiği bir kelime. E, çünkü on the phone'da popüler kelimelerden biri. Nasıl mesela friendship'te get on well with, işte count on, e, ondan sonra have, have something in common gibi böyle keywordler, belli başlı ifadeler var. Bu da dördüncü ünitenin on the phone'un önemli, önemli kelime gruplarından biri. Keep in touch, iletişim halinde olmak, irtibatı kesmemek demek. İrtibatı kesmemek. Bizde çok kullanılıyor. İrtibatı kesmemek. Kanka paslaşırız ya. Haberleşiriz. İşte irtibatı kesmeyelim. Bak kopmayalım deyip de kopanlar. Asla <laughs> görüşmeyenler. Evet, irtibat halinde olmak, irtibatı kesmemek. Loud, loud'u vermiştik. Yüksek ses demiştik. Yüksek ses. Loud, yüksek ses. Ee, anlaşılmadığı yerde e, yüksek sesle konuşmanız, konuşulmasını istiyor. Misunderstanding yanlış anlaşılma demek. Yanlış anlaşılma, hata gibi karşımıza geliyor misunderstanding'de. Şimdi evet, yanlış anlama. Municipality ile devam edelim. Municipality belediye demek. Municipality belediye demek. Şöyle e, mesela bazı on the phone sorularında, diyaloglarda şöyle bir soru karşımıza gelirse diye söylüyorum. E, yurt dışında e, biliyorsunuz sorular yurt dışı üzerinden yazılıyor. Hani orada yaşıyormuşuz gibi aslında baz alınıp yazılıyor.
Orada direkt herhangi bir sıkıntın olduğunda belediyeyi arıyorsun. Municipality'yi arıyorsun. Yani ana numara belediye numarası. Belki olur da karşımıza böyle şikayet üzerine bir soru gelirse municipality kelimesini kaçırmayalım. Belediye. Belde ne demek peki? Region. Şöyle verelim. Belde için bunu kullanabilirsin. Okey. Heh, tamam. Sağ olun, rica ederim. Notice. Notice biri yazmıştı aslında. Burcu yazmış. Farkına varmak diye. Doğru. Fark etmek, farkına varmak anlamına geliyor. Notice farkına varmak. Hocam yurt dışına çıkmak için Erasmus sınavında kaç puan almamız gerekiyor? Onun okul başarınla da alakası var. Not or- yani ileride okuduğunda not ortalamanın yüksek olması lazım. Yani aslında kendi derslerinde yüksek not alman lazım okulda devam ederken. Ondan sonra seni ayrıca bir Erasmus sınavına alıyorlar. yüz puan üzerinden değerlendiriliyor ama üç farklı yazma, e, gramer, yazma ve konuşma olarak değerlendiriliyor. Onlar da farklı olarak yüz puan üzerinden mesela otuz üç puan gibi bölünüyor. Ondan da bir altmış yetmiş alman lazım. yüz puan üzerinden. Evet, memo, memo kısa not demek. Kısa not. Memo. Kısa not, güzel. Provide sağlamak demek. Bu ne olarak karşımıza geldi bu sene çok fazla? Mesela şöyle karşımıza geldi. Internet provider. Neydi bu? İnternet sağlayıcısı. İnternet sağlayıcısı olarak karşımıza geldi. Okey. Provide sağlamak. Evet Nuray. Girdim. Ama ben girdiğimde maalesef Euro sekiz olduğu için <laughs> gidemedim. yetmiş dört ile yurt dışına çıkmıştı dayım. Güzel bir not yetmiş dört. Evet, yeterli. Hiç önemli değil Nisa. Hoş geldin. Pick up the phone. Pick up the phone telefonu açmak demek arkadaşlar. Telefonu açmak. Pick up the phone. Response. Response'a biri bir şey demişti. Tepki demişti. Tepki değil. Response. Response cevap vermek, yanıtlamak demek. Cevap, yanıt şeklinde kullanılıyor response. O yüzden bak karıştırma bu kelimeyi. Senin için yuvarlak içine aldım.
Response cevap, yanıt demek. Staff eleman demek arkadaşlar. Staff eleman, yani mesela işte böyle televizyonda falan e, bir şey, bir program, reality show falan izlediğinizde e, orada çalışan elemanların arkasında staff yazar. E, eleman olduğunu belli etmek için siyah tişört giyerler. Staff tişörtü giyerler. Eleman oradan aklınızda kalsın.
Hocam doydum derken de staff'ta o nasıl yazılıyordu değil mi?
O hayır, o bak güzel hatırlattın. Onunla karşılaştırmayalım. Onunla karıştırmayalım. O şu.
Hmm,
Stuffed. Sadece telaffuzları aynı.
anladım.
O stuffed. Bu doydum, tokum demek. Bu staff eleman demek. Güzel. Usage da kullanım demek arkadaşlar. Kullanım. Bu kelimelerin hepsi user'da kullanıcı demek. Bunu da yazalım. User'da kullanıcı demek. Bu kelimelerin hepsi önemli. Hepsini tek tek not almak da önemli. Olur da karşınıza sorularda çıkar. Ee, ne derler? Sakata gelmeyelim. Ee, hepsini bilmek gerekiyor. Baktım üç dakika kalmış. Bugün katılım az ama pay attention dikkate almak demek Mehmet. S S alacağım. Tabii artık yayının tekrarını da izleyebilirsin. S S de alabilirsin. Hocam zaman sizinle çok çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Merci demiş Döryen Burcu. Ee, geç kaldın Sude. Şimdi o diyor. Geç kaldım. Burada bitmiş ya, şimdi ben üç dakika kala kapatsaydım diyemeyecektim mesela. Hocam beş beğeniniz var. Evet az. Demek ki otuz kişi otuz kişi izlemiş.
Yok hocam, on altı tane beğenimiz var.
on altı tane mi?
Hatta on dokuzmuş.
Tamam, umarım ben buradaydım yazmadım. Sen burada olup da yazmayacaksın Sude. <laughs>
Hadi kapatmadan beğenelim değil mi hocam videoyu?
Evet, kapatmadan videoyu beğenirseniz, yani yayını beğenirseniz çok teşekkür ederim. Ee, chat'i tekrar tekrar okuyorum eve gidince. Hepinizin söylediklerini kaçırdıklarım da oluyor. Ee, dikkate almaya çalışıyorum. Kendinize çok dikkat edin. Sizleri seviyorum. Evde kal diyoruz her zaman. Evinizden çıkmamanızı istiyoruz. Kendinize iyi bakın ve Süleyman Hoca son kez der ki
Have a nice day.
Have a nice day.